Evet, şu anda 11 Ağustos 2021. Sakız araya araya Katolik'e çıktım. Katolik yaylasında en tepeye kadar geldik. Yayladayız şu anda. Tek başıma ilk ben çıktım. Şimdi arkadaşlar birazdan şuradan gelir. Sesleri geliyor. Sakin, sessiz, ıssız. Hiçbir şey yok. Kuş sesleri var sadece şu aralarda. Belki domuz görürüm dedim ama hiçbir şey yok. Orman çok ıssız. Havada biraz doldu. Herhalde şu tarafa doğru gideriz. Şu tarafa ormana gireriz. Henüz öğlen olmadı. Saat 9 falandır. Tam emin değilim ama sesleri geliyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz Miyase Yıldırım, Mustafa Yıldırım. Katolik yaylasındaki evleri. Başka hiçbir ev yok. Birkaç tane taş kalmış duvar. Evet arkadaşlar da geliyor. Seslerini duyuyorum. Kiraz ağacını görüyorsunuz. Kırmamış doğru düzgün. Şurada da bir kiraz ağacı var. Şurada da bir kiraz ağacı var. Bu ağaçlara, buralara ayılar ya gelmiyor ya ayılar aç değil. Çok sessiz, çok sakin, ıssız bir. Aha oradan biri göründü. Gel bakalım, gel gel. Gel Karabaş, gel kızım, gel. Gel oğlum, gel. Gel Karabaşım. Adem Çolak zirveye ikinci gelen arkadaş oldu. Gel oğlum, gel oğlum. Sen Katolik'e mi çıktın kuzum? Katolik'e mi çıktın oğlum sen? Tanıdın mı oğlum buraları? Daha önce çıkmış mıydı hiç? Oturalım, oturalım. Yaşar Gülkaya da geliyor. Yaşar Gülkaya ilk kez mi çıkıyorsun Katolik'e?
He. Burası mı Katolik?
Gel gel. Kayınvalidenin evini gör bak.
Ulan miras gitmiş anasını. Saati Bey'den miras gitmiş burada.
Hasan Çolak da göründü. Yavaştan geliyor. Karşıda yaylaları görüyorsunuz.
Gitmiş miras Barış. Anasını dedim Saati Bey de yıkılmış burayı. Ha şu çayırlığa bak lan.
Annemin bahsettiği çayırlar oralar işte.
Ayı nereden denk gelmiş oğlum?
Şu arada dere var, derede. Çayırlar hep kapanmış. Doğru düzgün hiçbir şey yok.
Hangisi diyor havuz muydu?
Karşılar
Ha buraya gel Barış.
boşlukken hep meşe olmuş. Evet. Yaşar Gülkaya, ilk kez Katolik'i görüyorsun.
İlk kez geliyorum ama güzel yermiş ya.
Güzel değil mi?
Ha.
Ama hep kapanmış. Çok büyükmüş eskiden.
Vay anasını. Ulan bizim hatını burada ayı yiyecekmiş ya. Ayı yeseydi şimdi kalmıştık bekar.
Aha, evi komple göstereyim.
Vallahi.
Ayvayı yemiştim.
Vallahi bekar.
Evden kalan bu.
İyi ki de karı yememiş ya. Ay.
Niye?
Abi 20 lira para vermesin.
Abi Karabaş ye, Karabaş.
Karabaşı çektim.
Abi Karabaş da beni beraber çek.
Onu hangi fotoğraftaymış?
Videoyu alıyorum şu anda hatıra.
Bu da benim şey orman arkadaşım. Yol arkadaşım.
Barış benim sakızım da burada.
Adem Çolak.
Git.
Adem Çolak, anlat bakayım.
Ya yoruldum ya. Hastayım biraz.
Katoliğe en son ne zaman çıktın?
Geçen yıl.
Oo, ne zaman çıktın sen?
Ben arada bir uğrarım ben size bakmasın.
<laughs> Kendi kendime gezerken. Hasan Çolak.
Barış benim de Katolik'teki sakızım.
Arkadaşım sen bu sakızı nasıl buluyorsun ya?
Abi ayaklarım geziyor. <laughs>
Gel Karabaş oğlum gel. Burası da gavurun sırtı dedikleri yer. Gavurun düzü. Ha.
Yıkım baba oğlum nasıl?
Evet, karşıda yaylayı görüyorsunuz. O tam karşıda aşağıda görünen yer neresi?
Benara.
Evet, Benara. Yok yok. Benara en üstteki Benara. Bir altı.
Ha?
En üst Benara. Bir altı.
Sabzuvan, Sabzuvan.
En üstü Tabzuan.
Ha, en üstü Sabzuvan mı? Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Biz geçen sene de burada oturduk. Şuradan baktığınızda bütün Altıparmak dağlarını, karşıdaki Utav mahallesini, Utav köyü mü oluyoruz bilmiyorum. Utav'ı görüyorsunuz. Şu karşıda yaylalar. Burası Taşkıran köyünün bazı yolları, bazı mahalleleri. Şurada yaylalar var. Tam karşıda. Her yer meşe, orman.
Ben 3-4 tane dikmeyi ağaca sıçarım.
Yerde su var mı ya?
Ha? Bir dakika böyle.
Evet,
Ama biraz bağıra çağıra da eve gidelim.
Oh!
Evet. Anneciğime olsun bu görüntülerde. İzlersin bol bol anne.
Oraya yığdık yığdık. O iki tane bir çekti var ya.
Bu sene yine çıktık. Nasip oldu.
Abi o da küçükler.
Katolik, Katolik.
O tarlaya vurduk hani vuruyor.